Çocuklarınızla bir fotoğraf çekelim inşallah.
Gelin oğlum, gelin. Aha öbürleri gel yanıma. Her biri bir yere bak, torunum orada. Herkes de kaymam. Allah razı olsun hepinizden. İnşallah şu eşime de 70 yaşında çünkü ve hasta.
Evet.
Vallahi oğlum ben kalktım saat 4'e geliyordu. Uyanmıştım yani zaten ben olayda. Benim binam 8 katlı. Kalktım <laughs> iki üç sokum yemek yedim. Oruca niyetlendim. İlaçlarımı aldım işte, beyin ilacı, tansiyon, kaç hastalık Allah'ım kimseye göstermesin. İçtim ilaçlarımı yavrum. Sonra dedim ki namaz kılacağım, daha çok var sabaha 2-3 saat. Böyle üşüdüm sanki. Dedim bir örtüneyim şöyle biraz kendime geleyim. Oğlum çok zor anlatması. Daha yerime geçtim böyle biraz ısınayım, kalkıp namaz kılacağım. Ya bir teheccüd kılayım dedim. Kalktım Habibi şey yaptım. Kalkamadım yani. Başladı sallanmaya.
Namaz sırasında mı?
Hayır. Sahurluğumu yedim. Oruca niyetlendim. Pazartesi ya, pazartesi, perşembe. Ben hacı kadınım oğlum.
Evet.
Dedim sonra Kur'an'ımı okurum sabahlara kadar. Ama Rabbim böyle istedi. Kızım öbür odasından çıktı geldi yanıma. Anne dedi sallanıyoruz. Kızım Allah dedim. Allah'ın dediği olur. El ele tutuştuk oğlum. Ne kimlik aldık ne hiçbir şey. Dedik Allah'ım bilir en iyisini. Aldık kızımla el ele mutfağa geçtik. Masa var, yemek masası. Altına böyle sokulduk. Ve halen sallıyor tabii o arada. Takır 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 bir sesler. Bir yani kendimizi çöktüğünü hissettik oğlum. Evet.
Siz kaçıncı kattaydınız?
Bizi çekti. Ben bir numarayım. Altında ama güzellik merkezi var iki katlı. Üçüncü kat sayılıyordum ben.
Evet.
Ondan sonra çekti bizi aşağıya doğru yavrum. Rabbim, Rabbim, Rabbim her şeyin en iyisini bilir. Bu kadar bir hava yeri kaldı bana. Şu kadar oğlum, oradan hava nefes almaya başladım. Ama yüzüm kuyulu böyle, böyle ellerim. Yazmam elimde gitti ya. Örtünmeye çalışıyorum ama enkaz tabii üstüme düşünce başımı diyorum kimse görmesin, örtmeye çalışıyorum. Bu elimde böyle yazma. Halen 3 saat kaldı. Hep okuyorum ve dua ediyorum. Ve selavat getiriyorum.
3 saat mi kaldınız?
3 saat kaldık oğlum. Ve yağmur dolu üstümüzde yağıyor. Çökmüş bina halde. Alıyorum böyle ellerime bak, yaralarıma bak. Alıyorum küçük küçük taşları okuyorum ama taştan haber veriyorum. Biz buradayız.
Evet.
O küçücük yerden hava almaya çalıştık.
Oruca niyetlendiniz, sahura kalktığınız için bir nevi hayattayım diyebilir misiniz?
Evet. Evet, evet. Evet, Allah diyen Allah'ın.
Yani masanın altında belki yatakta yakalansanız belki daha vahim bir sonuç çıkabilir mi?
Oğlum yatak odam hiç yok şu anda. Dün arabayla beni götürdüler evimi göreyim bir daha diye.
Evet.
Yatak odam hiç yerinde değil oğlum.
Evet.